Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Bu videomuzda Barış Yayınları İntegral Fasikülü Test 14'ü birlikte çözeceğiz. İlk sorumuza başlayalım, vakitte kaybetmeyelim. Şimdi ilk sorumuza baktığımız zaman integralin değeri kaçtır demiş. Benim aklıma tek fonksiyon, çift fonksiyon özellikleri geliyor soruya baktığımda. Bir de ben şunu biliyorum. İntegralde sınırları yer değiştirdiğimde arkadaşlar integralin önüne eksi koyarım. Yani ben aslında şöyle yazarım bunu, bakın. Eksi eksi 2'den 2'ye x üzeri 9 artı x üzeri 7'yi yazdım diyelim. X kare ile x üzeri 11'i çarparsam x üzeri 13 yazarım. X kare ile x üzeri 9'u çarparsam x üzeri 11 yazarım. 3 ile x üzeri 11'i çarparsam artı 3 tane x üzeri 11 yazarım. 3 ile x üzeri 9 çarparsam artı 3 tane x üzeri 9 yazdım. Yanında bunların bir artı 1 var. Çarpı dx olarak yazdım. Bana buradaki ifadenin cevabı lazım arkadaşlar. Ben şimdi şunu biliyorum. Eksi a'dan a'ya fx çarpı dx'te eğer fx tek fonksiyonsa cevap sıfırdır. Arkadaşlar bakın. X üzeri 9 artı x üzeri 7 artı x üzeri 13 artı x üzeri 11 artı 3 x üzeri 11 artı 3 x üzeri 9. Bu ifadenin tamamına ben fx desem bu fx tek fonksiyondur. O zaman ben integrali şöyle ayırmak istiyorum. Bunun başında bir eksi var. Köşeli parantez. Eksi 2'den 2'ye fx çarpı dx. İşte ben buradaki ifadeyi fx demiştim. Tamam. Artı eksi 2'den 2'ye 1 çarpı dx. Yani dx arkadaşlar. Tamam, bir dakika sen. Dediğim gibi şuradaki ifade fx tek olduğu için sıfırdır. Bunu boş ver. O zaman eksi 2'den 2'ye fx yok. Eksi 2'den 2'ye dx'i bulacağım. Eksi ile çarpacağım, cevap gelecek. Eksi 2'den 2'ye dx'i bulacağım. Eksi ile çarpacağım, cevap gelecek. Öne de eksi koydum. Eksi köşeli parantez açtım. Benim sınırlarım eksi 2'den 2'ye. Dx'in integrali yani 1'in integrali x'tir. Tamam arkadaşlar. O zaman eksi parantezi açtım. X'e 2 yazdım. 2. Arada eksiği koydum. Bir de x'e eksi 2 yazdım. Eksi 2. 2 eksi eksi 2 4'tür. Eksi çarptım. Eksi 4. Yani sorumuzun doğru cevabı Adana şıkkı oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci soruya geldik. İkinci soru arkadaşlar tek fonksiyon. Direkt çok belli. Nasıl anladın hocam hemen? Üstün zeka mısın? Hayır. Arkadaşlar böyle sorularda illaki f'in derecelerinin hepsinin birden tek olmasına gerek yoktur. Tek fonksiyon tanımı neydi? F eksi x eşittir eksi fx'ti arkadaşlar. Eğer f eksi x eksi fx eşitse biz f fonksiyonu tek fonksiyon diyoruz. Bakın buradaki f fonksiyonu, ben bunu f fonksiyonu desem, fx desem f eksi x eksi fx eşittir. Bunu siz yaparsınız diye düşünüyorum. X yerine eksi x yazacağız. Bulacağız bir şey. Daha sonra buradaki fx ya bu. Eksiyle çarpacağız arkadaşlar. Bu tek fonksiyondur. Dolayısıyla cevap 0 gelecek. Tek fonksiyon olduğu için eksi 4'ten 4'e cevap 0 gelecek. Üçüncü soruya geldik. Üçüncü soruyu bakın siz yaparsınız deyip geçmeyeceğim. Çünkü bunu ben yapayım. Şimdi bu da tek fonksiyon ve cevap 0 ama göstereyim. Buraya fx'i yazdım. Tek fonksiyon neydi? F eksi x eşittir eksi fx'ti. Şimdi ilk önce arkadaşlar f eksi x'i yazalım. F eksi x ne demek? Buradaki ifadede tamamında x yerine eksi x yazmak demektir. Şimdi ben x yerine eksi x yazarsam ilk ifade eksi x artı 3'tür. Eksi x artı 3'ü Eksi parantezinde yazsam x eksi 3 olur. Sonra ben buradaki x yerine eksi x yazdım. Eksi x artı 2. Eksi x artı 2'yi eksi parantezinde yazsam x eksi 2 olmaz mı? Arkadaşlar değil mi? Çarpı x artı 1. X yerine eksi x yazdım. Eksi x artı 1. Eksi x artı 1'i eksi parantezinde yazsam x eksi 1. Çarpı x yerine eksi x yazacaktım. Eksi x arkadaşlar. Bak şuradaki ortadaki x yerine yazdım. Şimdi x eksi 1. X eksi 1 ya. X yerine eksi x yazdım. Eksi x eksi 1. Eksi parantezinde x artı 1. Çarpı eksi parantezinde x artı 1. Çarpı aynı şekilde arkadaşlar eksi parantezinde x artı 2. Çarpı bak burada x yerine eksi x yazdım. Eksi x eksi 3 eksi parantezinde x artı 3 yazacağım. Bir dakika. X artı 3 yazdım. Bu f eksi x, tamam mı? Şimdi dikkat edersek burada arkadaşlar 7 tane eksi var. Bak birinci eksi, ikinci, üçüncü, dördüncü eksi, beşinci, altıncı, yedinci eksi. Dolayısıyla baştaki işaret eksi olacak. Sonra işte x eksi 3 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 1 çarpı x arkadaşlar çarpı x artı 1 çarpı x artı 2 çarpı x artı 3 eşittir f eksi x. F eksi x bu. Eksi x eksi 3, x eksi 2, x eksi 1, x, x artı 1, x artı 2, x artı 3'ün çarpımı. Tamam. Bir de bana ne lazımdı? Eksi fx. Eksi fx demek arkadaşlar. Bak eksi fx demek. Ben buna fx demiştim ya bak yukarıda. Boyayacağım. Buna ya. Ben bunu fx demiştim ya dx hariç. Bunu eksiyle çarpmak demek. Önüne eksi koymak demek. Şimdi ben bunun önüne eksi koyarsam arkadaşlar. Eksi x artı 3 çarpı x artı 2 çarpı x artı 1 çarpı x. Tersten bak x artı 3 çarpı x artı 2 çarpı x artı 1 çarpı x. X eksi 1, x eksi 2, x eksi 3'ün çarpımı. X eksi 1, x eksi 2, x eksi 3'ün çarpımı. Önünde eksi var, eksi var. Demek ki arkadaşlar gerçekten de tek fonksiyon. Bu yüzden de eksi 10'dan 10 olduğu için daha doğrusu sorumuzun doğru cevabı Adana şıkkı diyoruz. Dördüncü soruya geldik. F fonksiyonu y eksenine göre simetrikse çift fonksiyondur. Zaten tanım aralığı da çift fonksiyonsa eksi a'dan a'ya olmak zorundadır. Simetrik olabilmesi için arkadaşlar. Simetrik fonksiyondur çift fonksiyon. Tamam. Çift fonksiyonsa arkadaşlar ben eksi a'dan a'ya fx çarpı dx'i şöyle yazabilirim. 2 çarpı 0'dan a'ya kadar fx çarpı dx olarak yazıyorum çift fonksiyonda değil mi? 2 çarpı 0'dan a'ya fx çarpı dx. Ben buradaki ifadeyi ayırmak istiyorum. 0'dan a'ya fx dx artı 0'dan a'ya arkadaşlar 1 çarpı dx yani dx eşittir. Buradaki integral sonucu a'ymış. Şimdi ben şuradaki integrale bakarsam 0'dan a'ya dx. Benim sınırlarım 0'dan a'ya kadar dx'in integrali de x'ti. O zaman ben buradaki yerine a yazdım, 0 yazdım, çıkarttım, a oldu. O zaman ben buradaki küçük a'yı karşıya atarsam 0'dan a'ya Fx çarpı dx büyük A eksi küçük a'dır. Bana bunun iki tanesi lazımdı. O zaman iki tane büyük A eksi arkadaşlar küçük a. Yani sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkı geldi. Değil mi? Aynen. Umarım çözümler açıklayıcı oluyordur arkadaşlar. Şimdi kaçıncı soruya geldik? Beşinci soruya geldik. Beşinci soruya bak. Ölüm sorusu gibi bir şeye benziyor. Böyle uzun sorular korkutuyor insan değil mi? Hiç korkmaya gerek yok aslında. Arkadaşlar G fonksiyonu tek fonksiyonmuş. Burada sadece yazmasa daha iyi olur bence. G sadece tek fonksiyon ne demek ya? G fonksiyonu tek fonksiyondur. Tamam, F artı G de tek fonksiyonmuş. Arkadaşlar G tek fonksiyonken F artı G'nin de tek fonksiyon olabilmesi için F'in de tek fonksiyon olması lazım. Şöyle düşün. F, bir dakika F diyorum. G x üzeri 7 artı x küp olsun. Sen buna x üzeri 5, x gibi bir şeyler eklemek zorundasın ki f artı G'nin de tek olabilmesi için. Değil mi? F'in tek olması gerekir diyeceğiz. Tamam. G zaten tek fonksiyondu. F artı G tek fonksiyonsa F de tek fonksiyon oldu. Tamam. Burada F tek, G tek, X de tek. 3 tane tekin çarpımı. Şöyle düşün. X üzeri 3 çarpı x üzeri 5 çarpı x üzeri 7 gibi düşün. X üzeri kaç olur? 7 5'ten kaç? 12 3'te 15 arkadaşlar. Yani kuvvetli 3 tane tekin toplamı olur. 3 tane tekin toplamında tek olduğu için arkadaşlar burası tek fonksiyondur. Komple tek fonksiyon olduğu için eksi 1'den 1'e de integral 0 gelir. Birinci öncül kesinlikle doğrudur diyeceğiz. Bence burada ikinci öncülü incelemek çok güzel ve keyifli. Ben öğrenci arkadaşlarımızın belki düşünemeyeceğini düşünüyorum. Ya da yapabilirsiniz bilmiyorum. Ama ben birazcık düşünemeyeceksiniz gibi geliyordur diye hissediyorum. Şimdi ben şu sol taraftaki integrali ayırabilirim. Şöyle ayırabilirim. 0'dan 2'ye f x eksi 1 çarpı dx değil mi? Bir dakika. Heh. Bak bak. Ekrana bak. Coştu. 0'dan 2'ye fx eksi 1 çarpı dx dedim. Eksi yazdım. 0'dan 2'ye arkadaşlar g x eksi 2 çarpı dx yazdım. Sol taraftaki integrali buluyorum şu an, tamam mı? Sağ tarafta zaten şu yazıyor. 0'dan 2'ye fx eksi 1 çarpı dx eksi 0'dan 2'ye gx eksi 2 çarpı dx. Tamam, çok güzel yazmışım. Arkadaşlar şuradaki ifadede, f'li ifadede x eksi 1'e ben u dersem dx eşittir du olur. O zaman integral şöyle olur bak. X eksi 1'e u demiştim ya. Ben burada x'e 2 yazarsam 2'den 1'i çıkartırsam 1. 0 yazarsam 0'dan eksi 1 eksi 1. Sınırlarım eksi 1'den 1'e oldu. X eksi 1'e u dediğim için fu oldu. Dx de du'ydu. Eksi 1'den 1'e fu çarpı du oldu. Arkadaşlar. Şimdi f fonksiyonu tek fonksiyon. Fx tek fonksiyon. Hocam burada u yazıyor. Bak bu şekilde yazdıktan sonra tekrar u'ya x desen, u eşittir x dönüşümü yapsan du eşittir dx olur. Bu yüzden aslında arkadaşlar eksi 1'den 1'e fu çarpı du eksi 1'den 1'e fx çarpı dx'tir. Fx de tek fonksiyon için arkadaşlar buranın cevabı 0'dır. Tamam, şuranın cevabı 0 oldu.
O zaman şuradaki eksi 0'dan 2'ye g x eksi 2 çarpı dx'i bulacağım. Eğer ki bu bulduğum şey arkadaşlar ahan da buna eşitse, bak dikdörtgen için aldım. Demek ki ikinci öncül kesinlikle doğru diyeceğim. Bence ben burada yine x eksi 2'ye u diyeyim. X eksi 2'ye u dersem dx du olur. Sınırlarım da değişecektir. Yeşille yazmak istiyorum. Burada 2 yazdım arkadaşlar. 2'den 2'yi çıkarttım. 0. 0 yazdım. 0 eksi 2 eksi 2 oldu. Eksi 2'den 0'a gu çarpı du oldu arkadaşlar. Ben bu eksi 2'den 0'a gu çarpı du'yu şöyle yazabilirim. Eksi 2'den 0'a gx çarpı dx olarak yazabilirim. Az önce söylemiştim. Burada da sınırı değiştirirsem önüne eksi koyarım arkadaşlar. Bak sınırı değiştirip önüne eksi koyacağım. İyi bak. Eksi 2 ile 0'ı yer değiştirdim. Önüne eksi koyacağım. Eksi yazdım arkadaşlar. 0'dan eksi 2'ye gx dx. Zaten bak 0'dan eksi 2'ye gx dx değil mi? Demek ki ikinci öncül kesinlikle doğrudur dedik arkadaşlar. Tamam. İkinci öncüle de kesinlikle doğru dedik. Umarım buradaki işlemler karışmamıştır. Şimdi ben buradaki ekranı sileceğim. Büyük silgiyle sileceğim. Üçüncü öncüle yapacağım. Çünkü zaten işlemleri yaptık. Yazmanızı bekleyecek okuldaki bir anlatım durumu da yok ki bunları silmeyelim. Şimdi üçüncü öncüle geldik. Üçüncü öncüde bence ayıracağım. Şöyle yazacağım. Eksi 4'ten 4'e x çarpı fx bölü gx değil mi arkadaşlar? Artı eksi 4'ten 4'e gx bölü gx dx. Yani dx eşittir 8. Bakalım gerçekten de 8 mi? F'in tek fonksiyon olduğunu biliyorum. X'in tek fonksiyon olduğunu görüyorum. Aynen görüyorum. Güzel konuştum. Gx'in de tek fonksiyon olduğunu biliyorum arkadaşlar. Tekle teki çarparsam x üzeri 5 ile x üzeri 3'ü çarparsam x üzeri 8 olur. Ama sen x üzeri 8'i alttaki x küpe bölersen x üzeri 5 olur. Yani tek çarpı tek bölü tek tektir. Burası tek olduğu için eksi 4'ten 4'e 0'dır. O zaman şurası 8 ise arkadaşlar eşittir 8 demiş ya. Demek ki 3. öncül kesinlikle doğru diyeceğim. Burada benim sınırım eksi 4'ten 4'e. Dx'in başında bir 1 var. İntegrali x'tir. O zaman burada x yerine 4 ve eksi 4 yazıp birbirinden çıkartacağım. 4 eksi eksi 4 8. Demek ki 3. öncül kesinlikle doğru arkadaşlar. O zaman bizim sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkıdır. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yine bu işareti yaptım. Geldik 6. soruya. 6. soruda bize demiş ki ne demiş? Bir parabol varmış birinci şekilde. Tamam. A ve B noktalarında kesen y eşittir fx parabolü çizilmiştir. Tamam. Birinci şekildeki kağıt x eşittir 5 doğrusu boyunca katlandığında A noktası ile B noktası ikinci şekildeki gibi çakışmaktadır. O zaman arkadaşlar 5 noktası x eşittir 5 doğrusu tam ortası olmak zorunda değil mi? Yani simetri eksenidir. R'si 5'tir. O zaman ben fx'in denklemini yazmak istesem şöyle yazarım. Nereye yazacağım?
Kırmızı ile yazacağım ve şuraya yazacağım. Fx'in denklemini yazmak istesek şuraya yazarız. Fx. Başka sayısını bilmiyorum ama simetrik ekseni R5'ti arkadaşlar. O zaman x eksi 5'in karesi artı k olarak yazdım. Bu şekilde yazarım. K'yi bilmiyorum. R'yi biliyorum. R5 ama K'yi bilmiyorum. Bana sonra sorulan integrali düzenlersem 0'dan 10'a dedim. 4 çarpı x eksi 20 ya. Bunu 4 parantezinde x eksi 5 olarak yazayım. Çarpı köşeli parantez içerisinde fx yazacağım şimdi. A çarpı x eksi 5'in karesi artı k çarpı dx olarak yazdım. Arkadaşlar ben x eksi 5'e u demek istiyorum. Yoksa soruyu çözemem gibi geldi bana. X eksi 5'e u dersem dx eşittir du olur. Sınırlarıma bakalım. 10 sınırımı yazdım buradaki x yerine 10'dan 5 çıkarttım 5. 0 sınırımı yazdım. 0 eksi 5 eksi 5. Eksi 5'ten 5'e oldu. 4 çarpı x eksi 5'e u demiştim. 4 çarpı x eksi 5 ile 4 çarpı u oldu. Çarpı köşeli parantez içerisinde arkadaşlar. A çarpı u'nun karesi. X eksi 5 u demiştim. Artı k çarpı du oldu. Eksi 5'ten 5'e 4u çarpı a çarpı u kare artı k çarpı du oldu. Arkadaşlar aslında bu ifade u'ya bağlı olarak tek fonksiyondur. Çünkü a çarpı u kare artı k, a çarpı u kare artı k çift. Buradaki u da tek. Tekle çifti çarparsam tek olur. X üzeri 7 ile x üzeri 6'yı çarparsam x üzeri 13 olur. Affedersiniz. Yemek yemiştik. Tek olur arkadaşlar. Yani burada içerisinin tamamı tek ve sınırlarda eksi 5'ten 5'e olduğu için cevap 0 gelecek. Yani sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar C şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Testin sonuna geldik. Öyle. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kafanıza takılan bir şey olursa lütfen yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.